Değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz? Balıkesir Gönen Tütüncü Mahallesi'ndeyim. Gönen'e 5 kilometre uzaklıkta 6 tane taş ev var. Bir sitedeyim ben. Bir tanesinin çekimine geldim. Taş evimizin hemen ben kamerayı alayım. Detaylıca anlatayım. Bakın burası geliş yolumuz. En başında otoparkımız mevcut. Toplamda 350 metrekare. Ekstra olarak 250 metrekare ekim bahçeniz bulunmakta. Bahçemiz bu şekilde. Çimler, her şeyi en ince detayına kadar düşünülmüş, peyzajı, her şeyi yapılmış. Hemen taş evimize giriyorum. Muhteşem bir ahşap kokusuyla girdim şu anda. Mutfakla salon bir. Burada muhteşem bir verandası var zaten. Ekstradan iki tane odamız var. Odalarımızın biri burada.